Yeşim Hocam, YouTube formatımız için video çekiyoruz şu an.
Merhaba. Evet.
Nereden başlayalım, ne yapalım?
Bize korkulacak böyle yeni, farklı, kimsenin duymadığı bir hikayeden ve dolandırıcılıktan bahset.
O zaman korkulacak insanların yüksek ihtimalle inanacağı bir konu anlatayım.
Evet. Evet.
Şimdi gece saat 2 telefonun çalıyor. Telefonuna bir bakıyorsun, canım oğlum yazıyor. Oğlunun kayıtlı olan numarasıyla seni arıyorlar. Karşında bir tane adam diyor ki oğlunun bize kumar borcu var, 500 bin lira. Ya parayı verirsiniz ya oğlunuzun canını alırız. Böyle bir durumda ne yaparsın?
Çıldırırım. <laughs> Kafayı yerim herhalde.
Sesi, değil mi? Sesini duymak istersin, konuşmak istersin.
Tabii ki.
Telefonu aldın, karşıdan anne yardım edin diye oğlunun sesiyle seninle konuşuyor birisi. Telefonu elinden alıyorlar tekrar. Böyle bir durumda delirirsin değil mi?
Tabii. Ve bulunduğu yere gitmek isterim hemen.
Tamam. Ya da bir şekilde ortalığı yumuşatıp parayı gönderirsin.
Tabii, tabii.
Şimdi telefonu kapattırmıyorlar, sürekli seni lafa tutuyorlar ve sert konuşuyorlar ki sen iyice panikleyesin.
Hı hı.
Senin panik halini kullanıyorlar. Zaten uyku modundasın, tavuk sersemken neyse hadi bunu geçelim.
<laughs> İllüzyon, hipnoz diyelim ona. <laughs>
Evet. Şimdi bu Caller ID Spoofing diye bir yazılım aslında.
Hı hı.
Ne yapıyorlar? Senin telefon numaranı kopyalıyorlar. Yani aslında bu klonlamak değil. Senin telefon numaranla yazılım üzerinden rehberindeki herhangi bir kişiyi senin numaranla arıyorlar. Sonuçta rehberde neyle kayıtlıysan da o şekilde çıkıyor. Şimdi bununla alakalı karşı taraftan da konuşmak istiyorsun ya, oğlunun, annenin, babanın ya da onun sesini duymak istiyorsun.
Evet, evet, evet.
İşte burada şey başlıyor. Deepfake tarzı programlar var, tamam mı? Senin 5 ya da 10 saniye konuşman, işte telefonu açtın, bankayla konuşuyorsun, sosyal medyada görsel paylaşırken sosyal medyada sesini paylaşıyorsun.
Hı hı, hı hı.
Bu sesi alıyorlar, yazılıma yüklüyorlar, istedikleri metinde bunu konuşturuyorlar. Gerisi YouTube kanalında. Bunu kapatıyorum. YouTube'dan devamını izleyin. Link profilde. Acı kendi reklamımı da yaptım. <laughs> Şimdi gerisi burada. Deepfake'ten sesinizi aldı. Metne girdi. Zaten senaryo belli. Sizi aradılar gecenin bir vakti. Panik halindesiniz. Oğlunuzun ya da sevdiğinizin sesini de duydunuz.
Ses.
İşte ondan sonra kesenin ağzını açıyorsunuz. Peki bununla alakalı nasıl önlemler alınabilir? Bunu anlatayım. Yani videonun devamını izlediğinize değsin, buraya kadar geldiğinize değsin.
Hı hı, hı hı.
Şimdi arkadaşlar öncelikle sosyal medyada ses kaydınızı paylaşırken temiz ses kaydı paylaşmayın. Mutlaka arkada gürültü olsun. Aynı bizim yaptığımız gibi arkada mutfakçı ablamız konuşuyor.
Hmm.
Bakın bir fren sesi geldi ya da trafik sesi. Sesi laboratuvarda net olarak alamazsınlar. Bu bir. Böyle bir arama aldığınızda hemen geriye dönün ve kolluk güçlerini arayın.
Bu iki. Başka ne yapılabilir? Başka ne yapılabilir?
Gece yarısı ya yapılacak şey o kadar sınırlı ki insan kafayı yer, tedirgin olur, ne yapacağını şaşırır.
Hay bunu önleyici yazılımlar var internette, aplikasyonlar var. Aplikasyonları da açıklamaya bırakacağım.
Hı hı.
Telefonunuza bunları kurabilirsiniz. Bu tip bir aramayı anında yakalayıp size uyarı verebilir, spam uyarısı verebilir.
Tamam, güzel.
Yani gecenin saat 3'ünde 5'inde sevdiğiniz birinin telefon numarasını kopyalayarak onun telefon numarasından sizi arayabilirler.
Çok acı ya.
Onun ses kaydıyla sizinle konuşabilirler. Örneğin senin sesinle anneni aradılar, senin numaranla aradılar. Dediler ki anne benim kart şifrem neydi? Sana daha önce söylemiştim.
Verir, verir.
Evet. Anne yolda kaldım.
Annem verir. Tabii.
Acil paraya ihtiyacım var. Bana şu hesaba para gönder.
Hemen gönderir. Ben de gönderirim.
Değil mi? Bu konuya çok dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Alın size yeni panikletici, yeni korkutucu bir dolandırıcılık sistemi. Nasıl önlem alabilirsiniz? Sevdiklerinizle, aile bireylerinizle, kendi aranızda parola oluşturun.
Bu güzel.
Evet.
Bunu daha önceki bir videoda çocuklar için yapmıştım.
Şimdi
Bu çok doğru.
evet.
Çok güzel.
Şimdi mesela bizim kendi aramızda bir parolamız var. Bunu değiştireceğimiz için parolayı soruyorum eşime. Yavrum bizim aramızdaki parola ne?
Tantuni.
Evet, tantuni. Tantuni'nin de bir hikayesi var. Mersin'de bir tane tantunici var. Bir sürü tantunici var da.
Evet.
Ben diyorum ki eşime nereye gitsek tantunici, en güzel tantuni nerede yenir? O da bana diyor ki ya bak sitenin içinde bir tane tantunici var, oraya gidelim. Gittik, ulan bildiğin site, kapısında demir kapı var.
Deniz Sal.
He, denizin kenarında bir site.
<laughs>
Kapıya geldik. Ne diyeceğim ben dedim güvenliğe. Kapıya tantuni dedi. Tantuni dedim, kapı açıldı. O günden beri bizim aramızdaki parola tantuni. Ama bugünden sonra parola değiştiği için bizi dolandırmak isteyenler artık bu parola geçerli değil.
Evet. Aynen.
Yeşim Hocam, bu konuyla alakalı bir şey söylemek istiyor musun? Ya da izleyicilerimize?
Ya çok gerçekten çok korkutucu. Senin aradığını düşünüyorum, çocuğun aradığını düşünüyorum, annem babamı. Daha doğrusu onların arandığını düşünüyorum. Herhalde kafayı yerler.
Ya
Yaşça büyük insanlar bunlar.
bizde Türk kültürü var, tamam, biz hepimiz yeriz.
Evlatlarını çok düşünüyor. Yani kesinlikle.
Hani hepimiz yardım etmeyi düşünüyoruz. Bir de seni sevdiklerinle vuruyorlar.
Ya tabii ki.
O yüzden tanımadığın linklere tıklamayacaksın.
Evet.
Tamam mı? Senden kod isteyene kod vermeyeceksin. Ya gidiyorsun kıçı kırık mağazadan indirim kodu için telefonunuza bir kod gelecek, onu bizimle paylaşın diyorlar.
Evet.
Ya o kod üçüncü tarafla veri paylaşımına izin veriyorsun.
Ya özellikle sen dikkatimi çekti. Bazen bankalardan işte telefon kurumlarından diyeyim artık isim vermeyeyim.
Hı hı.
Oralardan arandığı zaman sen evet hayır sakın deme diyorsun mesela bana.
Hayır canım, demeyeceksin ya.
Direkt kapat, dinle kapat diyorsun.
Senin sesinin bak 2017 ile 2019 yılları arasında sistem biraz daha bu ses kopyalama, voice cloning sistemleri biraz daha amatördü.
Evet.
En az 1000 kelimelik şey istiyordu, tamam mı? Metin istiyordu. Yani sesini kopyalamak için.
Hmm.
2020 yılında bu şeye düştü. Böyle 15 dakikalık Ses kaydıyla benzer sesleri kullanılabiliyordu sistem. 2023-2025'ten sonra artık 30 saniyeye düştü.
Şimdi ne oldu?
30 saniyelik bir ses kaydının internette, sosyal medyada ya da telefonla konuşurken birinin eline geçerse senin sesini istediği gibi kopyalar, istediği metninde sana okutur. Yapay zeka ile senin görüntünü de kopyalıyorlar.
Evet, evet.
Ne oldu? Ve laboratuvar ortamlarında deepfake programları var. Senin sadece bir kelimen, iki kelimen, evet ya da hayırınla bile istediği dolandırıcılığı senin adına yapabilir. O yüzden bu konulara dikkatli olmanızı öneriyorum.
Duydukça kafayı yiyorum. <laughs>
Şurada şey var, bir tane abone ol butonu var. Acık biz de şeyin peşine koşalım değil mi? Canlının peşine. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben özel dedektif Burçin Doğan. Eşim Yeşim Doğan. Sizler için kamu yararına bilgilendirmeler yapıyoruz. Bizi takip edin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Biz iyilik yapıp denize atıyoruz. Balık bilmezse halik bilir demişler.
Evet, o yüzden YouTube'dan ve Instagram'dan takip edin.
Evet, yo artık YouTube.